Öyle ucuz olmamalı sözler. Bir bakışı olmalı, sevdaya bakar gibi konuşmalı gözler. Baktığında sözler, şiirler, türküler tükenmeli. Şehirlere sığmamalı, anlatmaya dair ne varsa. Çaresiz eksik kalmalı, umutlar yeşermeli, körelmiş duygularda. Nefes olmalı sevdiğinin bakışları, ciğerlerinde bitmeli her anı. Cennet kokmalı tıpkı senin gibi gözlerin. Başka bakışlara bakmamaya niyetlenmeli. Farz olan oruç gibi. Hayaller kurulmalı sevdiğinin sözlerinde. Uzak düşlerde mehtabın serinliğiyle. Yüreklere su serpilmeli ve de aşkın ateşine. İşte sevgili, dolup dolup taşıyor benliğim seninle. Doyamıyorum seni sevmelere. Bitmiyor sözlerim, şiirlerim, bitmiyor sana yazılmış şarkılarım. Nasıl mı seviyorum seni? Öyleyse dinle. Şehrimin gökyüzü gibi, gece asılan kandiller gibi. Bir de, bir de sevgili, gördüğün gibi seviyorum seni. Bir de, bir de senli düşleri, çok seviyorum seni. Yalan değilsin, hayalimsin ama gözlerimi açtığımda bitmeyenimsin. Doya doya bakamadığım ama bakışlarında huzur bulduğumsun. Sen, sen benim başıma gelmiş ve gelecek en güzel şeysin.